Öhüm öhüm öhüm. Evet, tekrardan ben ve tekrardan mal ben. Arkadaşlar, epeydir sizin de beklediğiniz bir şey artık oldu. Zaten Emirhan 5'li videosunu girdi. Ben de 5'ten sonra giriyorum bu videoyu. Kardeşim Emirhan'ın ekibine geri döndük kısaca. Bayağı istiyordunuz. Yorumlarda bayağı yazdınız arkadaşlar. Böyle abi Emirhan'ın ekipten neden ayrıldın? Abi Emirhan'ın ekibine geri dön. Abi Emirhan'ın ekibine geri dön. Şimdi arkadaşlar artık bir zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Niye ayrıldığımı zaten söylemiştim. Mentalim yorulmuştu arkadaşlar zamanında ve mentalimi toparladım. Her şeyimi yani yerine oturdum ve tekrardan geri döndüm elimden geldiğince. Yani hiçbir zaman zaten aramızda bir sıkıntı olmamıştı. Zaten bunu da bence anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani kendi şeyimiz ayrıldık. Konuşarak ayrılmıştım yani ben. Öyle bir aramızda hiçbir sıkıntı yoktu zaten. Vallahi sevindiniz mi sevinmediniz mi hiçbir bilgim yok ama vallahi ben mutlu oldum açıkçası. Vallahi özlemişim ve böyle abi bir kendime geldim abi, böyle bir ne oluyor lan dedim böyle, anladın mı? Vallahi sardı. Bir şey diyeyim mi? Harbi sardı. Elimden geldiğince Emirhan'ın videolarına gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Emirhan da çağırdığı yani vakit. Belki her videosuna olmasa da çoğu videosuna gitmeye çalışacağım çağırdığında. İnşallah diyelim. Hayırlısı diyelim. Bu güzel haberi sizinle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar yeni kanal açtım. Onu da bir göstereceğim. Abi ana sayfada direkt ben 3 tane kanalım var. Bu Roblox kanalım. Bu yeni Roblox kanalım arkadaşlar. Bu da Texa Hytale videosu yani kanalım arkadaşlar. Bu da Minecraft'ın daha fazla gelişmiş hali bir kanal. Zaten onu da yani görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Buraya artık Hytale videoları gelecek. Ve bir tane de vlog kanalım var. Bunu keyfi yapıyorum arkadaşlar. Bunu bir söyleyeyim. Bunu da ailemle falan yapıyorum yani. İstiyorsanız buna da abone olabilirsiniz ama bunlar da beni desteklerseniz zaten çok sevinirim. Yani gerçekten çok fazla desteğe ihtiyacımız var. Çünkü toparlamamız lazım kardeşim. Tam gaz geliyoruz. Babayla zor yarışırlar diyoruz ve geliyoruz. Zaten açıklamadan ve yorumlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar tüm kanallarıma. Yani onu bir baştan söyleyeyim. İstiyorsanız da kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Geri döndüğümüze göre zaten Hytale videolarını söylemiştim arkadaşlar çekeceğimi. Ayrıca Roblox çekeceğim. Ayrıca de maalesef ki şu anki bu kanalımın para kazanması kapandı. Yani erişim düştüğü için de şimdilik buraya böyle arada keyfi video atarım gibi geliyor arkadaşlar. Böyle keyfi ne olursa olsun. Keyif atacağım. Onun dışında para kazanmam açılınca tekrardan bu kanala bir şeyler denerim gibi geliyor. O zaman geri döndüğümüze göre babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Harbiden kardeşim özlendi özlendi. Bu arada Hytale oyunu almak istiyorsanız arkadaşlar 500 lira falan benim kodumla, yani Texa koduyla, hepsi büyük arkadaşlar, Texa yazıyorsunuz ve o kodla alırsanız bana da destek olmuş oluyorsunuz. Harbi bu da beni çok mutlu eder. Desteklerseniz çok sevinirim. Yani o kodu kullanarak abicim alırsanız mükemmel olur arkadaşlar. O zaman tam gaz devam. Kardeşim babayla zor yarışırlar.